Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Duffy, bugün güzel videoyla karşınızdayım. Lafı uzatmadan hadi hemen videomuza geçelim. Evet, ilk partla karşınızdayım. Hepiniz <laughs> sanırım yerimde durmam lazım. Evet, ilk partla karşınızdayım. Hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz. Hemen şöyle madenimize geçelim. Henüz videonun başındayken videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle geçelim. Sarı gelsin, aynen, gel kanka hemen. Alt blok yemeyelim senden. Tamam, aldık seni, çok güzel. Çok yormayacağım kendimi. Zaten yorgunum şu anda, bayağı bir oynadım. O yüzden yavaş yavaş oynamaya çalışacağım bugün. Almamız güzel oldu bu arada, tamam. Evet, bugünkü konumuza gelecek olursak şöyle göreceğiniz üzere gösteriyorum hemen. Şöyle göreceğiniz üzere zaten birinciyiz yine aylıkta. Henüz beşinci günün başlarındayız, yani yarısındayız. Fakat kırk K'ya ulaştık bile. Hedefimiz birincilik değil bu sezon. Farklı bir hedefimiz var. Onu zaten ilerleyen zamanlarda sizler de öğreneceksiniz inşallah. Gerçekleşirse tabii ki de. Geldik bu arada turuncu mora gitmiş. Ha, şimdi kırdı zaten, tamam. Bekleyelim turuncu. Tamam, öldü. Süper. Şöyle uçuralım seni kanka. Hop. Tamam. Ha, seviye atladı hesap. Hemen şöyle kıralım seni. Bir daha gel, aynen. Bir tane kritik risk olmasa da aldık. Güzel. Yakın zamanda detaylı bir tane puan kasma videosu çekebilirim aslında. Ya da gameplay çeksem mi acaba sıralama kasarken izlenir mi bilmiyorum. Yine çekebilirim. Puan kasarken bir yandan video çekmek de yorucu oluyor bu arada. Böyle bekleyecek miyiz artık? Rushlar mısın lütfen? Tamam, bir tane vurup atalım artık seni. Çok güzel. Eledik onu da, süper. Bu arada lobide karşılaştığım bir tane olayı bahsetmek istiyorum size. Olaydan bahsetmek istiyorum. Ya ikilide mesela bir takımdan altı tane kill alıyorsunuz. dört defa kırmadan önce iki adamı da ikişer defa kesiyorsunuz. Ondan sonra bir defa daha kesiyorsunuz kırdıktan sonra. Adamlar buna illegal sanıyorlar ve illegal diyorlar. Lobide böyle rastladım bana illegal diyenler falan. Arkadaşlar bu illegal değil. Bu desteğe sorulmuş bir şey. Yani ban sebebi taşımıyor yani, ban sebebi değil bu. Öyle düşünenler varsa da destek talebini bulabilirsem buraya bir yere koyacağım. Bulamazsam da zaten yok öyle bir şey, desteğe sorabilirsiniz. Hem olsa neden bu kadar puan verdirsinler ki hani. Onu bir kill'de keserler puan verdirme işini. Bir kill alıp geçeriz hani. Buna illegal diyenler var, gerçekten çok komik. Zaten sıralamada kimi görüyorsunuz da bunu yapıyordur. Yani her türlü yapıyordur bu arada. Kaçarı yok yani. O yüzden illegal demenin bir manası yok. Mantığı da yok. Bu arada texture pack'i isteyenler varsa Discord sunucuma gelebilirler. Orada zaten paylaştım. Şöyle alalım seni hemen. Hop hop hop. Tamam. Mid'e geçelim hiç uzatmadan. Ne ara geldin lan buraya? Bir gap yiyelim. Oha, ne yapıyorsun manyak? Tutacağım ki ben seni. Bak kafana atlayacağım şimdi. Geliyorum. Hop. Merhaba. Bu arada bu aydan sonra yayınlara başlayacağım. Yayın açmaya başlayacağım. Bu aylığı bir bitirelim. Umarım ban yemeden bitirebiliriz. Haksız bir ban yemeyiz umarım.
Tamam, sana alev topu atarsam ben Ender Pearl atarım. Seni de şöyle keserim. Süper. Evet, ikinci partta karşınızdayım. Hemen hızlı bir el olsun. Video uzun olsun diye çekiyorum bu arada bu partı. Çok kısa olmasın. Ya bu arada chatte şu taktiği yaptılar. Etkinlik olayını. üç kişi lobi attı. Çok kötü oldu bu. Video yine kısa olacak yani. Adam o kadar yukarı çıktı ki gittim boşluğa düştüm gerçekten, şaka gibi. Atlamayacak değil mi şimdi oradan? Hadi atla. Şaşırt beni. Tamam, ben seni atarım. Lan düş. Alacağım ki ben seni. Alacağım, kaçarın yok senin. Hop. Bay bay. Normalde tabii ki de böyle puan kasmıyoruz. İkili killlerimizi alarak kasıyoruz. Şu an videoda olduğum için sola girdim ve hesabımda değilim zaten. Hesabımda şu anda da puan kasılıyor. O yüzden kendi hesabımda değilim. Haberiniz olsun. Adam oyundan çıktı bu arada, tamam. Yine midimizi toplayalım. Hayır, adam midi toplamış. Hayır hayır hayır. Kılıcı taş kılıç alabilirsem çok iyi olacak. Aldım mı? Aldım, tamam, süper. on iki tane zümrütümüzü aldık. <laughs> Hayır yazıyor. Aa, turkuaz da geliyor, tamam. V S atar mıyız? Ben bir set alsaydım önce ya. Kötü oldu bu. Girip alsam öyle V S atsak. Bence efsane olur. Merhaba. Az önce deri setli birisi vardı buralarda, gördün mü? Kaçma kaçma, tamam. Tutacağım ben seni. Hop, tamam, süper. Hemen kıralım şöyle turkuazı. Bir de V S attık mı tamamdır. Vuramadım lan adama. Tamam. Öldü. Nice. Son adam yeşil. O da bizim çaprazımızda olmalı. O zaman şurada, tam olarak şurada. Aynen. Aa, adam oyundan çıktı. Hayır ya. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Buradan da görebileceğiniz üzere hala daha birinciyiz. Umarım da böyle devam edecek. Şu anda ikinciye yaklaşık bir on altı K fark atmışız. on beş K. Umarım böyle devam ederiz. Hedefimiz dediğim gibi birincilik değil. Daha farklı hedeflerimiz var şu anda. Ulaşabilirsek çok güzel olacak. Kanalıma tekrardan abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.